Kibrit çakıldı. Bütün dünya yanıyor. Ve en çok yanan da biziz. Anadolu. Anadolu yanıyor. Anadolu'nun aşağısı yanıyor, savaş. Her yerde savaş. Yukarısı yanıyor, savaş. Anadolu'nun kendi içinde kendi çocukları, bebeleri yanıyor. sekiz yaşında bir kızımız katlediliyor. on haneli bir köyde. Hepsinin akraba olduğu on haneli bir köyde bir kızımız katlediliyor ve hala da kimin yaptığı, neden yaptığı bulunamıyor. Geçen günlerde kadınlarımız, kızlarımız, genç kızlarımız satanist caniler tarafından canice öldürülüyor. Kulelerden atılıyor cesetleri. Seyrediyoruz, vah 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 diyoruz sadece. Sadece vah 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 diyoruz. Birilerinin suçluları bulması, suçu, suçluyu önlemesini istiyoruz. yirmi beş yirmi altı suç kaydı olan insanlar dışarılarda ellerini kollarını sallaya sallaya geziyorlar. Adalet bekliyoruz, adalet arıyoruz. Adaleti sağlayamıyoruz, koruyamıyoruz. Sınırlarımızı koruyamıyoruz. Çocuklarımızı koruyamıyoruz. Kızlarımızı, kadınlarımızı koruyamıyoruz. Ekmeğimizi koruyamıyoruz, aşımızı koruyamıyoruz. Ekonominin hali ortada. Paramızı koruyamıyoruz. Değişsin istiyoruz. Bu düzen değişsin istiyoruz. Burada siyaset yapmıyorum arkadaşlar. Bakın bunun altını tekrar tekrar çizdim, tekrar çizeyim. Benim felsefem eyüzü billahi mineşşeytanirracim ve min siyasettir. Yani şeytanın ve siyasetin şerrinden Allah'a sığınırım. Buraya siyaset yapmak için şey etmedim. Ki ötekinin berisi de aynı. Bakın o iki kızımızı katleden satanist caninin odasında, evinde, bilgisayarlarındaki resimlerin aynısını bir sene önce İstanbul Belediyesi sergi sanat diye gösteri yaptı. Gösterim yaptı. Sanat sergisi açtı. Bu resimlerden oluşan ve daha beterinden oluşan ve adına sanat dedi. Burada siyaset yapmıyorum arkadaşlar. Ve maalesef o kişiye de terbiyesizce ikinci Atatürk diyenler bile oldu. Bu kadar kurtarıcı bekleyen insanlarız biz. Bu kadar başkasından bir şeyler bekleyen insanlarız. Hala Atatürk gelecek, bizi kurtaracak. Ya Atatürk'ün ne yaptığı, ne ettiği her şey ortada. Sen çalışsana Atatürk dersini.
Yok, sen değişmeyeceksin. Başkası değişecek. Başkaları gelip her şeyi değiştirecek. Senin konfor alanın bozulmayacak. Sen değişime kapalısın çünkü. Biz değişmediğimiz sürece daha çok yanarız arkadaşlar. Değişmesi gereken asıl şey bizleriz. bin dokuz yüz yetmişlerde Ecevit'in bir mitinginde Ecevit, Allah rahmet eylesin, bu düzen değişecek dedi. O zaman mitingler şimdiki gibi değil, halkla daha iç içe. Hemen şeyin altından bir vatandaş bağırdı. Düzen hayatından memnun, düzülen ne zaman değişecek? O kadar manidar bir sözdür ki. Düzen hayatından memnun, düzülen ne zaman değişecek? Biz hep düzen değişsin diyoruz. Düzen değişiyor, o gidiyor, beriki geliyor, o gidiyor. Ama düzülen aynı kafada olduğu sürece hiçbir şey değişmiyor. Değişmesi gereken teker teker biziz. Biz eğer değişmeye direnirsek yukarısı bizi zorla değiştirecek arkadaşlar. Bu yaşadıklarımız daha fragman olacak. Değişmek zorundayız. Değişime kendimizden başlamak zorundayız. Ama ne hikmetse direniyoruz. Direndikçe de başımıza gelmeyen kalmıyor. Önce kendi işimizi yapacağız. Önce kendimiz değişeceğiz. Maneviyatımızı bulacağız. Vicdanımızı dinleyeceğiz. Koşulsuz sevgiyi öğreneceğiz. Bunu yapacağız. Bunu yapmazsak değişemeyiz. Hoşgörüyü, paylaşımcılığı, makul vicdanı yaşamımıza adapte edeceğiz. Biz bunları yapmaya geldik bu dünyaya. Bunları değiştirmeye geldik. Önümüzdeki olaylar bunları değiştirmek için. Biz ama neyin değişmesi gerektiğini hala karar vermiş değiliz. Eğer eskilerimizden, eski alışkanlıklarımızdan kurtulamazsak daha çok yanarız. Atalım onları. Eskiye ait ne varsa atalım. Yeni bir dünya bizi bekliyor. Bu yeni dünyaya ayak uydurmamız lazım. Eğer onları atamazsak bize ayak bağı olurlar. Eski alışkanlıklarımızı bir çırpıda değiştiremezsek bile değiştirmeye gayret etmemiz lazım. Bu yola gitmemiz lazım. Kıyam etmemiz lazım. Ayağa kalkmamız lazım. Ayağa kalkmazsak, kıyam etmezsek daha başımıza çok gelecek şeyler var. Bizler hep başkası değişsin, başkaları değişsin, başkaları gelsin, bize bir şeyler versin. Bunun peşindeyiz. Peki biz ne yapacağız? Bunu hiç sorgulamıyoruz arkadaşlar. Asıl değişmesi gereken şeyler biziz. Bunlar, bu yaşananlar bizlerin yüzünden yaşanıyor.
Bizlerin yüzünden yaşanıyor. Bu siyaset işi değil. Bu tamamıyla ruhsal bir değişim işi. Ruhsal değişime girmemiz lazım. Maneviyatımızı yüceltmemiz lazım. İster bunu din olarak yapın ama saf bir şekilde, ister spritüel olarak yapın ve yine dediğim gibi saf bir şekilde. Kimsenin peşine kuyruğuna takılmadan, kimseden dua isteyerek, çakralarını açmanızı, açmasınızı isteyerek bir şeyler beklemeyin. Kimse size enerji vermek, verecek diye beklemeyin. Kendi enerjinizi kendiniz oluşturun. İçimizde var bu enerji. Biz bu enerjiyle birlikte geziyoruz ama farkında değiliz. Kimse bize bu konuda yardım edemez. Kimsenin peşine takılmayın arkadaşlar. Bu bizim özümüze dönmemize engel oluyor. Her şey burada, özümüzde. Biz önce kendimizi bileceğiz, kendimizi tanıyacağız. Öyle diyor Yunus'umuz. İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Kendimizi bileceğiz. Üç emirle biz yaratıldık. Kun feyekun olduk. Ol dedi olduk. Ve üç emirle bir, kendini bileceksin, tanıyacaksın. İki, yaratıcını bileceksin. Üç, tekamül edeceksin. Var olmamızın gayesi bu. Var olmamızın amacı bu. Bunun peşinden gidersek, bunları yakalamaya çalışırsak işte o zaman değişime ve yükselmeye başlarız. O zaman kendimiz atarız bütün ağırlıkları, peşimize takılan, yakamıza yapışan ne varsa silker atarız. Eteğimizdekileri dökeriz. Öyle dedi Tanrısı Musa'ya. Dağa gel dedi. Belli bir yere gelince Musa'ya dur dedi. Ayakkabılarını çıkar öyle gel. Bundan sonrasını yalın ayarak gelmen lazım dedi. Yalın ayarak gitmesi lazımdır. Ezoterik bir ifadedir bu. Ayakkabıları çıkarmak. Geçmişe ne dair ne varsa geride bırakmak demektir. Musa da bütün inançlarını, bütün geçmişe dair ne varsa bıraktı, eteğini silkti ve yalın ayarak gitti. Ne varsa bıraktı geride. Bizim de ne varsa bırakıp iyi kötüyü ayırt edip bütün alışkanlıklarımızdan, konfor alanlarımızdan sıyrılmamız lazım. Yoksa zorla sıyıracaklar arkadaşlar. Biz hep birilerinden bir şey bekliyoruz. Önce kendi işimizi, kendimize ait olanı yapalım.
Çok sevdiğim bir hikaye diyeyim artık. Tarihsel bir olay var. Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip. Hepiniz bilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'de Fil suresi vardır. Hani bu Ebrehe geliyor filleriyle Kabe'yi yıkmak için. Çünkü Ebrehe bir kilise yapmıştı arkadaşlar. Görkemli bir kilise. Kabe'deki turizmi gördü. Ve insanların kendisine gelmesini isteyerek güzel bir, görkemli bir kilise yaptı. Fakat kiliseye kimse gelmedi. Herkes Kabe'ye doğru gidiyordu. Ve akıl hocaları dedi, Kabe'yi yıkmadan senin kilisene kimse gelmez diye. O da fillerine, ordusuna atlayıp gitti. Kabe'nin kapısına dayandı. Kabe'nin surları içerisinde kaldı bütün insanlar. Surlar kapandı ama dışarıda develer ve koyunlar kalmıştı. Abdülmuttalib'i seçtiler. Git dediler, develerimizi, koyunlarımızı iste Ebrehe'den. Ve Abdülmuttalip gitti Ebrehe'nin karşısına. Ebrehe dedi, bu cesur adamı getirin dinleyelim. Tek başına elçi olarak geldi. Dedi ki Abdülmuttalip, bana develerimi ver, koyunlarımı ver, gideyim. Ebrehe dedi ki, ya dedi sen nasıl adamsın? Ben burada Kabe'ni yıkmaya geldim. Ama sen develerini istiyorsun. Abdülmuttalip dedi ki, Kabe Allah'ın evidir. İster yıktırır, ister korur. Ama koyunlar ve develer benim. Ben onlara karışırım. Ve develerini koyunlarını aldı gitti. Ne oldu? Kabe'ye Allah istemediği için yıkamadı Ebrehe. Fil suresinde yazıyor hepsi. Biz Allah'ın işine karışıyoruz haşa. Dini sahipleniyoruz. Her şeyi sahipleniyoruz. Sanki onu koruyormuş gibi sarıp sarmalıyoruz. Allah'ın dininin kimsenin korumasına ihtiyacı yoktur. Bizim yapmamız gereken ona ulaşacak yolu bulup ona ulaşmaktır. Gerisi onun işi. Eğer biz istenilen vasıflarda olursak ne bizim, ne ülkemizin, ne dinimizin, ne de başka bir şeyin korumaya ihtiyacı kalmaz. Önemli olan bizim kendimizin değişmesi. Biz değişemezsek Bugün bu değişime başlamazsak, hep pazartesileri beklersek değişemeyiz arkadaşlar. Nasıl daha iyi bir insan olacağız, bunu sorgulamamız lazım. Bunu sorgulamazsak daha çok narinler, daha çok kızlarımız, daha çok çocuklarımız kurban gider. Bizim konfor alanımızı terk edemememiz yüzünden. Sevgiyle kalın arkadaşlar.